Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte JavaScript'teki yine çok önemli bir konu olan dizileri, yani arrays, arrays'ler, <laughs> arrays zaten diziler demek. Çoğaltma eki koymayayım. Dizileri işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ciddi anlamda önemli bir konu ve anlaşılması kolay. Esnek yapılara sayesinde de bizlerin veri yönetimimizde çok kullanacağımız ve çok kullanışlı olan bir e, detay arkadaşlar JavaScript'teki. Şimdi e, bu bu derste sizlere böyle e, anlatabileceğim kadar detaylarıyla anlatacağım. Fonksiyonlarıyla beraber anlatacağım. Hani hangi metotları kullanıyoruz yanında onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir dizi oluşturalım. Dizi nedir arkadaşlar? Dizi şöyle de geliyorsunuz. Let dediniz. İşte dizi bir dedim. Bu bir değişken adı olduğu için A da yazabilirsiniz, B de yazabilirsiniz. Ahmet, Mehmet, Kadir, Sıla her şeyi yazabilirsiniz. Sonra geldiniz şuraya bir tane köşeli parantez açtınız. Dediniz ki bu kadar. Bu şu demek. Hemen aşağı satıra gelelim. Yorum satırımızı açalım. Diyelim ki boş bir dizi. Bu dizimiz bir boş dizi arkadaşlar. Dizi olarak geçiyor ve konsolda görünmeyecektir yüzde doksan. Sayfa kaynağını görüntülemeyeceğiz biz. Çok özür diliyorum. İncele dedim. Tabii şunu hemen altına alalım. Ben unuttum bunu yapmayı yine. Konsola geldiğiniz zaman herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Çünkü boş bir dizi var elimizde. Hani C L G deyip işte dizi bir yazdırırsanız da sadece boş bir dizi döndürüyor bize arkadaşlar. Hani uzunluğu sıfır, içindeki array sıfır. Hani herhangi bir veri yok içinde, bunu gösteriyor. Geliyorum. Burayı da yorum satırına almayalım. Geldim, sildim burayı. Sonra bir tane de dolu dizi oluşturalım. Diyelim ki let dizi iki eşittir. Geldim, dizimi açtım. bir, iki, üç, dört ve beş değerlerini yazdır. Aşağı gel. C L G dizi ikiyi yazdır ekranımda dedim. Ve dizi olarak bir, iki, üç, dört, beş dizisini aşağıda konsolda gördük arkadaşlar. Bu şekilde dizi oluşturuyoruz ve ilerletiyoruz. Burada, burada arkadaşlar dediniz ki ben sadece sayım ekleyebiliyorum. Hayır, tabii ki de. Gelip buraya işte let dizi üç eşittir dedim. Açtım yine köşeli parantezimi. Kadir dedim. Sonra geldim yanına dedim ki on üç dedim. Sonra yanına geldim. True döndürdüm bir tane de. Yanlış yazmayalım. Sonra dedim ki null bir değerde dönebilir. Ya da arkadaşlar bu bir işte e, bize şöyle hemen isim, tabii şurayı string olarak yazmamız lazım. Diyerek de ben buraya neler ekledim şimdi arkadaşlar. Üzerine gelince gösteriyorum bizlere. Gösteriyor olması lazım aslında, bakalım.
Aynen property olarak gösteriyor. Verileri bu şekilde de hani e, illa sayı olarak eklemek zorunda değiliz. Bu şekilde de ekleyebiliyoruz. Yani e, diziler bu şekilde ve ve arkadaşlar e, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Geldim. Sildim burayı komple. Let dizi dört dedim, eşittir new dedim. Array ve içine beş dedim. Bunu yazdığınız zaman sonra C L G deyip işte dizi dördü yazdırırsanız şayet bize beş tane dizi elemanın yerinin olduğunu söylüyor ama içinde veri yok. Hani ondan dolayı da herhangi bir şey döndürmüyor. Empty çarpı beş diye gösteriyor. Ee, bu şekilde kullanıyoruz. Ve arkadaşlar bunu şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle geldiniz. Şurayı dizi dördü hiç değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Şuraya direkt şöyle bir, iki ve üç değerlerini girerseniz dizide direkt üç elemanlı bir diziyi bu şekilde de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dizileri bu şekilde oluşturup kullanıyoruz. Diziler bu. Şimdi dizileri tabii ki dersi bu kadar çabuk bitirmeyeceğiz. Dersimiz yine uzun olacak biraz. Dizi elemanlarına erişim ve değiştirme var arkadaşlar. Şimdi elemanlara nasıl erişeceğiz, nasıl değiştireceğiz onu öğrenelim. Sildik. Let dedik. Ben meyve yemeyi çok seviyorum diye bir tane meyveler adında bir dizi oluşturuyorum. Tabii oluşturamadım. Oluşturdum şimdi. Birincisi elma olsun. Kırmızısından. İkincisi armut olsun. Üçüncüsü de çilek olsun. Çilek dedim. Aşağı geldim. Kodumu kaydettim. Dedim ki C L G konsol meyvelerin içindeki dedim. Sıfırıncı indeksteki elemanı getir bana yazdır. Elma. İndekslemeleri anlatmış olmam lazım. Şu şekilde. Bu eleman sıfırıncı indeks. Bu eleman birinci indeks. Bu eleman ikinci indeks. Şu, şu demek arkadaşlar. Meyveler array'imin içinde üç tane benim verim var. üç tane veri var ama iki tane, yani indeks olarak sıfır, bir ve iki indeks. Yani her bir, şöyle söyleyeyim. Her bir virgülün arası bir indeks olarak geçiyor arkadaşlar. Her bir e, noktalama işaretinin ya da işte e, edeb, edebiyat demeyeyim de işte süslü parantezin virgülün arasındaki her bir veriyi şöyle bir dizi, e, bir indeks olarak alabilirsiniz. Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks olarak. Yani gelip ben buraya eğer ki iki yazarsam da getirip bana çilek değerini yazdıracaktır. Ama, ama geri alayım hemen. Şuraya üç yazarsanız undefined verecektir. Çünkü öyle bir veriniz yok arkadaşlar. Gelirsiniz buraya portakal dersiniz. Portakal derseniz eğer buraya portakal derseniz ekranda üçüncü indeks olarak da portakalı gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde erişiyoruz. Ya da şöyle bir şey yaparız. Ben şurayı silmek, silmeyelim, kalsın burada. Burayla işimiz yok. Meyveler dedim. Meyvelerdeki ben armutu sevmedim. Artık sevmiyorum. E, armut yerine ben muz eklemek istiyorum dedim. Sonra geldim aşağı C L G dedim. İşte meyveler array'ini bana döndür. Elma, muz, çilek, portakal ama burada elma, armut, çilek, portakal diye geçiyor. İçindeki veriyi de indeks seçerek bu şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor. Kullanım örneği bu şekilde.
Sonra dizilere eleman ekleme ve eleman kaldırma nasıl yapılır? Bunu göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle geldim, tekrardan hepsini sildim. <coughs> Dedim ki let sayılar eşittir. Yine bir iki üç adında bir array oluşturdum. Pardon. Sayılar adında bir array oluşturdum ve bir iki üç değerlerini verdim. Dedim ki sayılar, yanlış yazmayalım, nokta push dedim. dört. Bu şunu yapacaktır arkadaşlar. Tabii üç yazmayacağız buraya, dört yazacağız biz. C L G dedim. Sayılar yazdım. Ve sayılar yazdırdığım zaman bir iki üç dört. Burada da bir iki üç var. Push şu demek arkadaşlar. Sonuna bir eleman eklememizi sağlıyor ve siz buraya hangi elemanı yazarsanız, şöyle bir sayı da yazarsanız bir iki üç doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı olarak ekranda gösterir arkadaşlar. Bu şekilde ilerler. Eğer ki arkadaşlar gelelim. Şöyle sildim buraları. Silelim mi? Sayıları silmemize gerek yok. Şurayı silelim. Dedim ki sayılar nokta unshift dedim ve sıfır dedim. Aşağı geldim. Yani sıfır yazdığımdan zaten anlamış olmanız lazım. Bu da arkadaşlar dizinin başına ekliyor arkadaşlar. Geldim buraya sayıları yazdırdığım zaman sıfır ve sıfır, bir, iki ve üç olarak ekranda bunu gösteriyor bize arkadaşlar. Unshift de bu işe yarıyor. Siliyorum burayı da. Sayılar dedim. Nokta pop dedim. Bunun için herhangi bir veri girmiyoruz. Aşağı gelip C L G sayılar dediğim zaman geliyor benim elemanımın son elemanını, pardon benim array'imin son elemanını dizi içerisinden, array içerisinden kaldırıyor arkadaşlar. Sadece bir ve ikiyi yazdırıyor. Pop da bu işe yarıyor. Son olarak da arkadaşlar siz gelip eğer ki hiç verileri değiştirmeyeceğim, shift yazarsanız buraya iki ve üç yazar, yani ilk elemanı kaldırır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Push sonuna eleman ekliyor. Unshift başına ekliyor. Pop sondaki elemanı kaldırıyor. Shift de e, ilk elemanı kaldırıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Sonra geliyorum. Dizilerdeki metotları işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geliyorum, diyorum ki işte şuralara aldım, komple sildim. Dedim ki let isimler eşittir. Şuraya bir hemen açtım array'imi. İsimler Kadir, işte Sıla, işte Arda diye yazdım. üç tane isim yeter mi bize? Bir tane daha yazalım. O da işte Onur olsun. Onur diye yazdım. Onur'u niye küçük yazdık ki? Onurlara saygılar. Aşağı indim. Dedim ki şimdi ben burada belli bir kısmı almak istiyorum. İndeks olarak alacağım tabii bunları. Şöyle alabilirsiniz. Let dedim. Yeni isimler adında yeni isimler adında bir değişken oluşturdum. Ve bu yeni isimler, isimler array'inin içindeki Slice ederek, yani şöyle yazalım, yazdıktan sonra göstereyim. bir ile üç arasındaki verileri kes diyorum ve bunları getir bana yeni isimler olarak yazdır dediğimiz zaman ekranda gördüğünüz gibi Sıla ve Arda'yı yazdırıyor. Ne yapıyor? Birinci indeks ile üçüncü indeks arasındaki sayıları alıyor. Sıfırıncı indeks bu. Birinci indeks bu. İkinci indeks bu. Burada bu şekilde ilerlersiniz. Birinci indeksten başlarsınız. Üçüncü indekse kadar. Üçüncü indeks dahil olmaz bunu arkadaşlar. Bu şekilde slice'la oradan e, almak istediğiniz verileri alırsınız. Sonra geldim burayı tekrardan sildim. Aşağı geldim. Let dedim. Let dememize gerek yok ama aslında yok. Evet. İsimler dedim. Sonra e, yanlış yaptığım bir yer mi var? Bir saniye. Yok sanırım. Evet evet hemen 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 siliyorum şurayı. Geldim dedim ki isimler dedim. Bir an notlarıma bakınca karıştırdım arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Devam ediyoruz. iki ve bir aralığına getir oraya. İşte Ali yazdır dedim. Aşağı geldim. Dedim ki sonra C L G isimleri bana tekrardan yazdır. Ne yaptı? Kadir, Sıla, Ali ve Onur. Ne yaptı arkadaşlar? Geldi Arda'yı buradan kaldırdı ve onun yerine de arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptı? Ali değerini yazdırmış oldu. Splice'ı bu şekilde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında, sonrasında geliyorum isimleri ters çevirme. Ben zaten bunları herhalde e, geçen yaptığım soru çözüm videosunda detayları vardı. Reverse, işte splice vesaire vardı. Onları zaten eğer orada araştırdıysanız sizler için iyi bir rahat olacak yani bunları anlamanız. Geldim isimler dedim. Nokta reverse dedim. Sonra reverse'ın yanına geldim. Bir tane parantez açtım. İçine bir şey girmiyorum. C L G isimler yazarsanız eğer ne yapar? Onur Arda Sıla Kadir olarak tersten bu sefer diziyi bizlere yazdırır. Son olarak, son olarak, son olarak herhangi bir şey değiştirmiyorum. Sadece şuraya sort yazıyorum. Sort yazdığınız zaman da Arda, Kadir, Onur, Sıla. Burada e, ASCII tablosu diye bir şey var arkadaşlar. Gelelim şöyle ASCII tablosu diye gösterelim sizlere. Görsellere gelelim. E, tabloyu gösterir mi burada? Tam görünmüyor. Şöyle arkadaşlar, siz bunu araştırın. Burada e, her bir verinin bir sıralaması vardır. Harfler olarak, sayılar olarak hangisinin daha önde geldiğine bakar. Hani burada yine alfabetik sıralamaya göre gidiyor. Ama hani öyle görünüyor ama hani ASCII tablosuna göre ilerler aslında. Yani ASCII tablosuna da yine alfabetik sıralamaya göre ama işte ön, öncesinde sayılar var vesaire. ASCII tablosunu bilmeniz sizin için iyi bir şey. Araştırın. Gidin e, iyice şöyle ASCII tablosu yazarsanız zaten çıkar arkadaşlar. Ona bakın. Kapatıyorum ben. Benim burayla işim yok çünkü e, burayı da bitirdik. Şimdi dizilerde döngüler. Biz döngüleri öğrendik. Dizilerin de ne olduğunu öğrendik. Şimdi biz bunları nasıl döngü haline alacağız? Geldim dedim ki let dedim. Sayılar dedim. Eşittir dedim. Sonra geldim hemen dizimi açtım. Dizi açmamı biliyorum ben artık. on, yirmi, otuz ve kırk olarak açtım dizilerimi.
For dedim. Let i eşittir sıfır ve dedim ki sayılar, pardon pardon pardon, i değeri küçük olacak sayılar array'inin uzunluğundan dedim. Length uzunluğunu alıyor arkadaşlar bizim için ve dedim her seferinde i değerinde birer birer arttır. Tabi oraya i yazmazsanız hata alırsınız. Ben virgül niye yazdım? Elim yanlış çarpmış, özür dilerim. Aşağı süslü parantezimi açtım, geldim. Dedim ki C L G sayıların içindeki getir bana indeks olarak döndür ve ekrana yazdır. on, yirmi, otuz, kırk olarak yazdırıyor. Ne yaptı arkadaşlar şimdi burada? For döngüsü ne yapıyordu? Bize verilen şuradaki veriyi gelip içinden döndürüyordu arkadaşlar. Şu sayılar şöyle göstereyim şimdi. İlk başta i değerimiz sıfır. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. İ değerimiz sıfır. Sayıların uzunluğu ne? dört. Demek ki ondan küçük mü? Küçük. Tamam. Geliyor sıfır yazıyor. İ değeri sıfır oluyor. İ değerinin sıfırıncı indeksinde ne var? on var. Sonra geliyor bir daha dönüyor. Artı bir eklemiştik çünkü biz. Bu sefer bir oluyor. Buraya bir yazdığın zaman yirmi, iki yazıyor otuz, üç yazıyor kırk. Zaten sayıların uzunluğu neydi bizim için? dört. Dördüncü indekse gelince artık diyor ki senin şuradaki kod bloğun false'a döndü. Ben false olan bir yerde çalışmam diyor ve döngü sonlanmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Sonra arkadaşlar, sonra ben bunu yüksek ihtimalle anlatmamıştım. Unutmuş olabilirim. Özür dilerim onun için sizlerden. Şöyle önce kodu yazayım, ondan sonra sizlere daha detaylı gösterebilmek için önce şey yazacağım. Kodunu yazacağım. Sayılar yazacağız tabii şuraya. Sonra geliyorum aşağıya. Diyorum ki C L G sayı ve kodu kaydettiğim zaman on, yirmi, otuz, kırk az önce yaptığımız işlemi yine bu şekilde de kolayca da yapabiliriz arkadaşlar. Sayı değerini sayılar içerisinde döndür diyoruz ve onları direkt döndürerek, e, bize verileri şu şekilde on, yirmi, otuz, kırk olarak ekranda yazdırmış oluyor arkadaşlar. Hani bu biraz daha basit yol. Hani of let diyorsunuz. Sayı atıyorsunuz. Of'la sayıların içine alıyor diyor. Ve her seferinde o aldığı içinden aldığı sayıyı döndür. <coughs> Çok özür dilerim. Döndürdükten sonra da bunları getir konsolda şurada yazdır demişiz ve bu şekilde de yine aynı şekilde yapmışız. Son olarak arkadaşlar, e, JavaScript'te çok kullanılan bir şeydir for each döngüleri. For each döngüleri nasıl kullanılır? For each döngüleri şöyle. Sayılar adındaki array'inizi alırsınız. For each'i eklersiniz. Dersiniz ki benim şöyle gelelim. Sayım bir indekse gidecek. Sonra geldim buraya bir tane arrow function açmayı öğretmiştim ben size. Arrow function'ımı açtım. Sonra geldim içeriye süslü parantezimi de açtım. İçeriye girdim. Dedim ki C L G dedim. Ve console log'la şunu yazdırdım ben. Hemen geldim, formatlama yapmayı biliyoruz biz. Index dedim. Index Şöyle dolar işareti, sonra bir süslü parantez daha. Dedim ki işte index index değerini kapsasın. Burada indeksi sayı olarak bizlere yazdıracak zaten. Sonra bir iki nokta attım. Dedim ki işte e, tekrardan bir dolar işareti atıyorum ve bir süslü parantez daha açıyorum. İçine diyorum ki sayı değeri, sayı yazarsanız eğer ekranda indeks sıfır on, indeks bir yirmi, indeks iki otuz, indeks üç kırk. Ne yapmışım? Sayı ve indeks adında iki tane değeri, değeri arrow function ile oluşturdum. Sonra console log'a geldim. Dedim ki index ilk başta gitsin indeks değerini alsın. İndeks değeri hangisi? sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor arkadaşlar. Sayı değeri hangisi? O indeksteki sayıyı tutuyor. For each bu içerisindeki sayıları, verileri indeks değeri ve sayı değerini alarak indekste tutuyor. Sayıda da onun karşılığını göstererek bu şekilde yazdırmış oluyor arkadaşlar. Kullanımı for each'in de bu şekilde. Ee, yani for each'in şu öyle bir e, özelliği var. Her eleman üzerinde bir fonksiyon çalıştırabiliyor. Ve yani hepsini döndürüyor. For of döngüsü de az önce yaptığımızda dizi elemanlarını dolaşmak için sade bir yöntem olarak kullanılıyor. Yani e, for each'i daha çok kullanacaksınızdır ama bundan emin olabilirsiniz. Hani bilmenizde çok çok fayda var. Çok çok fayda var hem de. Sonra bakıyorum, e, çok fazla bir konumuz kalmadı. Evet, iki tane daha konumuz var. Biri dizi üzerindeki işlemleri anlatacağım biraz size. Map, filter, reduce diye bizim üç tane e, özelliğimiz var. Onları anlatacağım. Şöyle bu sayıları bir, iki, üç, dört olarak değiştirelim hemen. iki, üç, dört, bir tane de beş yazalım. Diyelim ki, diyelim ki ben bunları sildim. Let dedim, iki kat adında bir değişken oluşturdum. Sayıların dedim. Map fonksiyonuyla git al. Tabii şu araya eşittir koymamız lazım. Sayılar dedim. Map fonksiyonu dedim. Sonra bir parantez açtım ve buraya sayı dedim. Arrow function'ımı açtım. Sayılar değeri gitsin. Sayı değerinin çarpı ikisini alsın dedim. Ve aşağıya geliyorum direkten. Şunu diyorum, C L G iki katı çalıştır bana. Ve çalıştırdığım zaman iki, dört, altı, sekiz ve on değerlerini alıyor. Şimdi map fonksiyonu ne işe yarıyor arkadaşlar? Map fonksiyonu içerideki verileri tek tek döndürüyor. Yazdırıyor, tekrardan dönüyor. Yazdırıyor, tekrardan döndürüyor. Yani map zaten dolaşmak anlamına geliyor herhalde. Ee, yani yazılım üzerinde kullandığın zaman bu anlama geliyor. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Ekran kaydını başlatmışım. Tamam, güzel. Hepsini tek tek yazdırıyor ve şu fonksiyonun içine sokuyor. Arrow function'ın içine sokuyor ve burada çalıştırıyor. Döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. Ta ki eleman bitene kadar arkadaşlar.
Sonra siliyorum burayı ben. Let diyorum. Çift sayılar, sayılar eşittir. İşte e, sayılar nokta filter. Hemen şuradan seçelim biz. Filter dedim. Geldim, açtım parantezimi. Sayı arrow function sayının bölümü iki eşittir sıfır dedim. Tabi hem tip hem de değer olarak eşitlemek istiyoruz ve geldim dedim ki aşağıda C L G çift sayılar yazdır. Ne yaptı? iki ve dördü yazdırdı. Burada ne yaptık yine arkadaşlar? Sadece dedik ki sayı içinde sayıların, yani bizim atadığımız bu sayı değerini yazdıracağız biz çünkü. Sayı değeri şuraya şu işleme eşit olanları kabul etsin ve aşağı getirsin alsın. Şimdi ilk değerini yazdırıyor. Bir değeri, bir değeri olmuyor. Bizim işimize yarayan bir şey değil. Sonra geliyor iki değeri. Tamam, bu doğru. üç olmuyor. dördü yazdırıyor. beş olmuyor. O yüzden yazdırmıyor. Bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Filter metodu da hani e, bu işleme bu işlemin doğru olduğu detayları yazdırıyor sadece. Bu da bu şekilde işliyor. Geldim burayı tekrardan sildim. Şimdi e, sonuncu kaldı arkadaşlar. Toplamını bulma. Reduce diye bahsettiğim şey buydu. Let dedim. Toplam dedim eşittir. Sayılar çarpı. Tabi çarpı değil, nokta olarak geçiyor da neyse. <coughs> Reduce dedim. Tabi yazabilirsem şayet. Geldim dedim ki bir parantez açtım. Sonra bir parantez daha açtım. A C C değerim var. Sayı değerim var. Bir arrow function üzerine açtım ben bunları, bu değerleri atamak istiyorum. Dedim ki A C C artı sayı virgül sıfır olacak. Bu ne demek arkadaşlar? Gidip sayıları tek tek bana A C C ve sayı ile bunları toplayarak döndür dedim. Sonra kapattım burayı, aşağı gelip C L G deyip toplamı yazdırırsam şayet toplam dersem gördüğünüz gibi on beş değerini bize yazdırıyor. Reduce biraz e, hani anlatamamış olabilirim. Tekrardan söylüyorum. Gidiyor yine aynı şekilde verileri alıyor ve bunları tek tek toplayarak toplamlarını bize döndürüyor. Hani bu üç tane değeri anlamanız için, daha iyi anlamanız için en azından filter, map ve reduce'ı kod okumanız lazım. Ve bunun için de hani en basit örneğini söylüyorum. İşte Java, e, JavaScript diyorum. ChatGPT'ye bana bu üçüyle ilgili örnekler yazdır ve açıklamalarını yap derseniz, hani örnek görürseniz daha iyi anlayacaksınızdır. O yüzden hani ben de konunun üzerinde çok fazla uzun uzun durmak istemiyorum. Zaten uzun bir video olacak. O yüzden hani araştırma yapın. Çünkü zaten yazılımın bir tarafı da araştırma üzerine oluyor. Hani bunu geçen videolarımda da söylemiştim. Yazılımın hepsini zaten bir oynatma listesinde, bu ben olayım, herhangi bir başka biri olsun ya da sektörün en en iyisi olsun, tek bir videoda öğrenemezsiniz. Hiç kimse bir oynatma listesiyle yazılımcı olamıyor ne yazık ki arkadaşlar. Çünkü yazılımı öğrenmek dediğiniz kapsam öyle dar bir kapsam değil. Çok fazla şey olan bir şey. Hani Şöyle açık ve net konuşayım sizlere. Hiçbir eğitimde, hiçbir kursta yazılımın, en azından mesela JavaScript anlatıyorum ben. JavaScript'in bütün detaylarını öğrenemezsiniz. Kod yazarak, kod inceleyerek öğrenirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edelim. Şimdi bakıyorum son bir konum kaldı. O da çok konuşma diyorsunuz. Eyvallah, devam ediyorum. Çok boyutlu dizelerim kaldı. Geldim let dedim. Bir tane tablo oluşturuyorum diyorum ben. Tablo eşittir dedim. Bir tane buraya dizi açtım. Sonra aşağıya geldim. Dedim ki ben bu dizinin şöyle geldim. Ben bu dizinin içinde bir tane daha dizi oluşturmak istiyorum. Öyle dizi oluşturulmuyor yalnız hocam. Şöyle şuraları açtınız. Her bir dizi için bir virgül attınız buraya. Buraya geldim dedim ki bir, iki, üç. Buraya geldim dedim ki iki, pardon. dört, beş, altı. Şuraya geldim dedim ki yedi, sekiz, dokuz. Sonra aşağı geliyorum. C L G'de tabloyu yazdırırsanız eğer ekranda üç tane array, array, array olarak görüyorsunuz. Sonra biz bunu açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak görüyoruz. Ama biz bunları nasıl kullanabiliriz? Şöyle de kullanabiliriz. C L G dedim. Tablo al dedim. Tablonun içindeki sıfırıncı indeksin, yani anlatacağım. Hatta yazayım ondan sonra anlatayım. Sıfırıncı iki değerini yazdır. Biz şu tabloyu silelim ki karışmasın kafamız. iki değerini yazdırdı. Şimdi iki değeri ne oluyor? Geliyor tablo içerisinde şura birinci, sıfırıncı indeks, şura birinci indeks, şura ikinci indeks. Sıfırıncı indekste, tablonun içindeki sıfırıncı indeksteki şu elemandaki, şu array'deki birinci indeksi yazdır. O da iki oluyor. Bu şekilde işliyor arkadaşlar. Ee, çok boyutlu dizelerde bu şekilde, mantığı bu şekilde. Ee, bu derste anlatacağım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince yine hani aralarda şeyi falan böyle serpiştiriyorum. Nasıl, neler yapmanız gerektiğini, nelerin yanlış olduğunu. Çünkü dediğim gibi hani ben kimsenin hevesini ya da işte ne bileyim bir gayretiniz var, çabanız var, kırmak istemiyorum. Ama ne yazık ki ve ne yazık ki hani derslerin arasında söylediğim şeyler belli. Sadece para kazanmak için bu işi yapıyorsanız başarılı olamazsınız. Sadece bir kurstan yazılımcı olmak istiyorsanız kod yazan bir insan olabilirsiniz ama yazılımcı olamazsınız. Çünkü emin olun, emin olun bir iş yerine girdiğiniz zaman benim bu dediklerimi çok çok daha iyi anlayacaksınızdır. Asla ve asla sadece kod yazmakla yazılımcı olamıyorsunuz arkadaşlar. Hani en basitini söyleyeyim sizlere. Git teknolojisi diye bir şey var. Hatta şöyle göstereyim şuradan. Şöyle git GitHub'a bağlıyorsunuz. İşte kodları gönderiyorsunuz. Nasıl göndereceğinizi bile bilmiyorsanız bu şirket hayatında mesela iş, iş çalışma ortamında sizlere sıkıntı çıkaran bir şey oluyor. Yani bu şu an ders, yine söylüyorum, ders bitti. Sadece hani her dersin sonunda belki gerekirse böyle bir tavsiye veririm.
Arkadaşlar hani herkes hayatının belli bölümünde bazı şeylere emek veriyor ve şu an sizler de bu videoyu izlediğiniz süre içerisinde bir zaman ayırıyorsunuz. Bir şeylerle uğraşmak için çabalıyorsunuz. <clears throat> Emin olun ben sırf bu yüzden bile hani benim videomu izliyor olmanız ya da işte benim kursumu almış olmanız benim eyvallah bir yerde faydama bir şey. Madem siz benim faydam için bir şey yapıyorsunuz, benim de size bunları söylemek bir yerde boynumun borcu oluyor. Yani diyorum yani, yani bu il, elbet herkes hani az önce şey dedim, para kazanmak için hepimiz para kazanmak için yapıyoruz bu işi bir yerde. Para kazanmaktan kastım şuydu. Yazılımda para var abi, yazılıma girelim. Bu kafada yaklaştığınız hiçbir işi neredeyse yapamazsınız. Çünkü bir işi en iyi şekilde çıkartmak için o işi ciddi anlamda seviyor olmanız ve yapmaktan keyif alıyor olmanız lazım. Para için bir iş yapıldığı zaman genelde işte örnek veriyorum bir yere A harfi yazılacak. Ben bunu en iyi şekilde yazayım demez. Tamam, ben param alacak kadar yazayım yeter. Ama yazılımda böyle bir şansınız yok. Çünkü tek yapmadığınız her şey, yani işte örnek veriyorum ben az önce Reduce'ı falan araştırın dedim. Siz bunları şu an araştırmazsanız eğer, öğrenmek istemezseniz eğer, bu sizin ileride karşınıza çıkacak ve bu sizin, e, benim eski iş yerimde çalıştığım bir abim vardı. Şöyle bir sözü vardı. Sizin teknolojiye borcunuzdur ve bu borcu elbet bir gün, bugün değilse yarın bu işte uğraşırken ödersiniz. O yüzden hani çok araştırın, çok öğrenin, çok çalışın, çok fazla kod yazın, çok fazla pratik yapın. Yani ben kendim de bir YouTube'da, işte Udemy'de vesaire eğiten, eğitmen bir insanım. YouTube'a vesaire video atıyorum. Ona rağmen size bunu çok açık ve net söylüyorum. Bir dersi sadece bir hocadan dinleyin. Birden farklı yerlerden, birden fazla yerden izlemeyin. Ve, ve arkadaşlar elinizden geldiğince proje çıkartmaya çalışın. Çünkü kimse size, e, yani ben B T K'nın Turkcell Geleceğe yazanların vesaire sertifikalarını almıştım. Ama bu sertifikalara bir yerde kimse bakmıyor. Hatta mezun olduğunuz yerden bile çoğu zaman hani ya böyle çok üst düzey bir üniversitede çok iyi bir bölümü hani bitirmişseniz o illa elbet ayrı bir şey. Ama hani bu eğitimler üzerinden ilerlediğiniz zaman ve bir iş başvurusunda bulunduğunuz zaman sizden istedikleri şey, sen benim iş yerime ne katabilirsin? Sen bana kod yazabiliyor musun? Sen benim projelerimi ne, ne kadar iyi geliştirebilirsin? Neler katabilirsin? Hani çünkü şunu düşünecektir adam. Ben bu adama para vereceğim. Bu adam benim verdiğim paranın karşılığı olarak bana daha fazlasını kazandırabilecek mi? Bu şekilde işliyor bir yerde. O yüzden teknolojiye borcunuzu ödeyin. Öğrenebildiğiniz kadar öğrenin. Ee, GitHub hesabı açın. GitHub hesabının video atmamış olmam lazım. Yani çekerim o zamana kadar herhalde siz izlerken. Şu an çok izleyici yok ne yazık ki. Ben bu videoyu çekerken tarih yazıyor mu? Evet, yirmi üç Kasım Cumartesi iki bin yirmi dört. Yani O zaman GitHub hesabı nasıl açılır vesaire. Aslında çok komplike bir şey değil. Yani düz bir hesap açıp oraya repoya re, repository olarak repository konuşamadım. <laughs> Repositoryleriniz var. Oraya yazdığınız kodları atmanız gerekiyor bir yerde. Böyle arkadaşlar, hani GitHub hesabına çok dikkat edin. LinkedIn üzerinden aktif olmaya çalışın. Yaptığınız projelerin hepsini paylaşın. Yani o ne der bu ne der diye düşünmeyin. Ne var ne yaptıysanız paylaşın gitsin. Hani çünkü bu sizi bir yerlerde şevke, bir mutluluğa yönlendiriyor. Yapın, çalışın, edin. Kendinizden de kısmayın. Çünkü uzun da bir hayat değil. Neyse, dertleşmemiz bu kadar. Yani umarım daha böyle kalabalık bir kitleye sahip olurum ve böyle bir o zaman açılmışsa şu an Discord'da kapalı ya da Meet üzerinden de hep beraber sizlerle bir sohbet, muhabbet havasında bir günümüz de geçer. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim buralara kadar da geldiyseniz zaten benim boş konuşmalarımı dinlediyseniz ayrı bir teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.